Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Gazete Sanat Sanat Söyleşilerimizin bugünkü konuğu Efe Dikmen. Efe Bey, sizi tanıyabilir miyiz? Efe Dikmen kimdir?
Tabii. E, Efe Dikmen bin dokuz yüz seksen dokuz Mayıs ayında doğmuş. E, sevdiği şeyleri yapmaya çalışan biri aslında. E, müzikal anlamda da bir hobi arayışıyla e, liseye başladığım zamanlarda e, bir gitar aldım.
Hı hı.
Sonrasında işte gitar kursu falan derken biraz böyle ilgimi çekti. Çünkü sanırım o zamana kadar hiç hobi bulamadım kendime. E, sporda falan da çok ilgilenmiyorum. E, o yüzden sevdim ve kısa süre içerisinde işte bir grup kurup sonra işte orada vokalist ve vokalistik ve gitaristik görevlerini alıp belli bir süre o arkadaşlarımla olup sonrasında bir on sene kadar müziği bırakmış biriyim. Şimdi de buradayız işte tekrar e, pandemiden biraz öncesinde bir single çıkarmaya karar vererek e, yeniden müziğe geri dönüş yaptım.
Hmm. Single çalışmalarınıza geçmeden önce sizi etkileyen isimleri öğrenmek isterim açıkçası.
<clears throat>
Yerli olur, yabancı olur.
E, yabancı olarak şey var, çok sık dinlediğim Muse var.
Beğendiğiniz isimler. Hmm.
E, daha öncesinde Placebo vardı. Biraz galiba İngiliz gruplardan gidiyorum ama e, şey, Türkiye'de de tabii aslında çok bilinen, hani biraz böyle artık kült olmuş popüler isim, yani popüler kültüre de yaklaşmış isimler aslında e, benim müzik anlamında ilgimi çeken ve hayatımı değiştiren insanlar. E, Mor ve Ötesi ve Teoman aslında benim için.
Hmm.
Çünkü e, galiba benim rock müziğe geçişim diyeyim, yani dinleyici olarak söylüyorum. Geçişim Teoman'ın Güzel Bir Gün şarkısıyla oldu.
Hmm.
E,
Çok severim Teoman'ı da tepkisiz kalamadım şu an. <laughs>
ben de çok seviyorum. Yani o, o şarkı galiba e, çok ilgimi çekmişti. Klibiyle falan da bu arada.
Hmm.
E, o, o dönemlerde iki bin kaçtı? Çok hatırlamıyorum. iki bin dört falan olabilir.
Hı hı.
Ee, onun öncesinde zaten Mor ve Ötesi'nin falan e, biraz daha fanıydım diyelim. Ama e, temelde o şarkı var. İşte bir elektro gitar almalıyım artık, gitar çalmayı da öğreniyorum falan e, dediğim kısım orası tam.
Lise hazırlık yılındaydım ve yaz tatiline yeni girdiğimiz bir zamandı gibi hatırlıyorum. Kaset, kaseti vardı o zaman bende. Hayaller başladı tam o sırada.
Peki bu parçayı çalmayı çok seviyorum dediğiniz bir cover var mı? İlk sorum kendi şarkınız hariç. <laughs>
Şarkım hariç ya şey ya en son sahneye on sene önce falan çıktığım için çok şu anın şarkıları değil ama Zakkum'un Zehri Zakkum'unu çalmayı çok seviyordum.
Hmm.
Ee, o, o vardı repertuarımızda. Yine güzel bir günü çalıyorduk. Biraz daha tabii orada yaylıları falan sahnede yapamadığımız için o zamanlarda işte onları gitarla uydurabilmek falan hoşuma gidiyordu. Onlar sanırım ya çok aklıma gelmiyor şu an aslında. Ama genelde şey...
Ama onlar da bizim zamanımızın şarkıları ya, insan böyle konuşurken mutlu oluyor.
Evet, evet.
<laughs>
Ben hala bir yerde duyduğumda falan çok mutlu oluyorum zaten.
Değil mi? <laughs> Peki gelelim kendi şarkılarınıza. Biraz hikayelerini, üretim süreçlerini sizden dinleyelim isterim açıkçası.
Tabii. Git aslında çok eski bir şarkı. Ee, şöyle benim işte o, o elektro gitar aldım dediğim zamanlarda e, ilk müziği yapılmış bir şarkı o. Ee, söz çok yazamıyordum o zamanlar ve e, bir arkadaşımın, Melike diye bir arkadaşım, Melike Mert, e, onun şiir defterinden aldığım bir şeydi. Yani daha uzun bir şiir hal, halindeydi o.
Hı hı.
Onu e, işte o müziğe uyarladık ve o şekilde aslında ortaya çıktı. E, Kaçsam çok yeni üretilmiş bir şarkı benim için. E, hatta yani aslında düz metinden çevrilmiş halde. Onun sözleri bana ait. Ben genel olarak şeyi seviyorum. Ee, <clears throat> ara ara böyle canım sıkıldığında metin halinde bir şeyler yazmayı seviyorum. Ee, Kaçsam da oradan evrilmiş bir şarkı ve e, daha çok aslında çok sıkılgan ve çabuk sıkılan e, birisi olduğum için aslında bunu bunu anlatan bir hikayesi var diyebilirim.
Hmm.
Ee, onun da aranjesinde Kaan Alptekin'le çalıştık. Ee, hatta ilk şarkıyı gönderdiğimde evet ben de çok sıkılıyorum <laughs>
<laughs>
o yüzden e, duyguyu da çok iyi anladığını düşünüyorum e, aranjeyi yaparken. Çok, bence güzel de bir iş çıktı ortaya.
Güzel yani aslında kendi duygularınızdan yola çıkarak üretiyorsunuz aslında. Yani ben bu soruyu çok soruyorum genelde. Hani kendi yaşanmışlıklarınız, kendinizden izler var mı? Yoksa tamamen kurmaca mı sorusunu soruyorum ve farklı cevaplar alıyorum aslında. Çünkü iki tarafta da cevaplar aldım bu zamana kadar.
Ya şöyle aslında iki şarkıda da evet kendi yaşantımla ilgili şeyler var. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Ee, Öyle görünüyor. Çünkü yani Git'te de aslında o şiiri beğenirken bunun bir şeyi vardı. Yani bir anlamı vardı benim için ki o şiiri uyarladık şarkıya. Özellikle ısrar ettik o şiirde. Kaçsam da zaten hani ben yazdığım için ve tamamen beni <laughs> anlattığı için öyle bir durumu var. Bundan sonrası da öyle olacak gibi görünüyor.
Bundan sonrası demişken o zaman bizi bekleyen projeler nelerdir? Şu an üzerinde çalıştığınız projeleriniz varsa öğrenebilir miyiz? <laughs> Neler yapıyorsunuz?
Peki. Neler yapıyoruz? Aslında e, şu an hem bir ekip kurmaya çalışıyoruz. E, artık yavaş yavaş sahne hayallerini gerçekleştirme zamanı diye düşünüyorum ben. E, bunun dışında Nedense diye bir şarkımız yayınlanacak yakın zamanda. E, tarihi çok yakın değil. E, o yüzden henüz e, bir tarih söylemeyeyim. E, zaten hesaplarda falan duyuruyoruz onları. Yine OnAir ile yayınlanacak. Onun dışında yine OnAir tarafından yayınlanacak Gülşah Elikbank'ın bir romanı var. E, Aşıklar Gece Ölür'ün e, Novel Soundtrack projesi var. Ora, orada Gönüllü Delilik diye bir şarkım yayınlanacak o albüm içerisinde. En son onun kayıtları bitti e, geçtiğimiz hafta.
Hmm.
Şimdi işte mix mastering ile uğraşıyoruz. E, şimdilik bunlar var önümüzde.
Yani bayağı bir proje var aslında. Novel soundtrack diyorsunuz, sahne diyorsunuz. Yani yoğun geçiyor. Nedense dediniz.
Evet, o, o proje bir de beni ekstra heyecanlandırmıştı aslında Novel Soundtrack projesi.
<laughs>
Çünkü e, konu da sevdiğim bir konu. Kitabı da çok beğendim bu arada. E, o yüzden şey, heyecanla hem Gülşah Hanım'a hem Beyza Hanım'a sürekli böyle her aşamada mesaj attığım ya da işte bir şeyleri dinlettiğim bir e, proje şeklinde <laughs> ilerliyor. Umarım darlamıyorumdur onları.
Yok, yok, çok harika bir proje. Ben de çok merakla bekliyorum açıkçası yani. Hem Novel Soundtrack'i hem de sizlerin e, eserlerini bir müzik dinleyicisi ve müziksever olarak bekliyorum. Hayalleriniz nedir diye sorsam.
Yani çok hayalim var benim ve <laughs> dönem dönemde çok değişiyor. O yüzden bireysel hayallere çok girmeyeceğim. Ama genel olarak şöyle bir hayalim var. Daha işte e, mutlu olabildiğimiz e, bir yaşam <laughs> hayali içerisindeyim aslında. Çünkü son zamanlar biraz fazla bunaldık sanki. Ben en azından böyle hissediyorum. O yüzden şey, bireysel hayallerden ziyade şu an toplumsal hayallere <laughs> daha fazla yönelmiş durumdayım.
Dünya barışı, <laughs> sevgi, huzur, yaşayabilmek.
Evet, dünya barışı hayal ediyorum kesinlikle.
<laughs>
Ama şey de var, tamam, bireysel bir şey söyleyeyim müzikle ilgili konuştuğumuz için. Ee, böyle işte çeşitli dijital platformların verilerine baktığım zaman akşamları bu veriler düşüyor ve bakıyoruz.
Hı hı.
Bazen e, böyle çok beklemediğimiz dinlemeler alabiliyoruz. Bunlar da bizi mutlu ediyor. Ee, İnşallah daha da büyür diyelim. Yani evet, daha çok
Daha çok dinleyiciye ulaşmak istiyorum diyelim biz ona. Peki şeyi de, bu da çok ilgimi çeken bir konu.
şey
Çünkü özellikle hani sektör ve değişen toplumsal dinamiklerle beraber hani müzik algısı da değişiyor ya ve insanların müzik beğenisi de değişiyor ve hani bir şekilde piyasa dönüyor. Ee, yaş aralığı olarak mesela hani dikkatinizi çekti mi? Hani kaç yaş, hangi kuşak, kuşaklarımız var ya, X, Y, Z kuşakları, hangi kuşaklar dinliyor sizi, kaç yaş aralığı, hani biliyor musunuz?
biliyorum, daha çok on sekiz yirmi beş arası fazla dinleyicim var. Ee, konularla alakalı olduğunu düşünüyorum aslında. Ama müzik tüketimi biraz şeye döndü dijitalle beraber. Bizler de bu arada buna ayak uydurduk sanki. Yani eskiden e, işte bir müzik markete gidip bir C D aldığımızda o albümün tamamını yalayıp yutuyorduk. Yani benim hala arabamda çaldığım eski C D'lerden var ve sürekli olarak da hani o şarkıları döndürmek zorunda kalıyorsunuz ve hepsine aşina oluyorsunuz. Şimdi bir albüm yayınlandığında aynı şekilde davranıyorum. İşte dijital platformlardan bu albümde işte ben Apple Music kullanıyorum. Ee, yıldızlı olan şarkıya tıklamak ilk önceliğim oluyor. Ee, sonra diğerlerini dinliyorum. Hatta girişleri çok hoşuma gitmezse dinlemeyebiliyorum. Ee, genel olarak da dinleyicinin aslında eğilimi bu yönde olduğu için e, ister istemez müzisyeni de şöyle bir şey sürüklüyor gibi geliyor bana. İşte girişini şöyle yapmalıyım, işte ilk bilmem saniyede dinleyiciyi şuradan yakalamalıyım, çekmeliyim falan gibi şeylere zorluyor gibi.
Hmm.
Ee, benim henüz böyle kaygılarım yok ama ileride nasıl düşünürüm, e, nasıl evrilirim şu an gerçekten bilmiyorum. Çünkü e, yani şimdilik sevdiğim şeyi yapıyorum şeklinde ilerliyorum ama e, hani biraz daha dinlemeler arttığında egoma yenik <laughs> düşer miyim? Büyük konuşmak istemiyorum diyeyim.
Yani aslında demek istediğinizi şöyle ekleme yapmak isterim nacizane. Ya günün sonunda bir arz talep var. Yani hani piyasa koşulları bile bu şekilde oluşuyor ve ister istemez hani o doğrultuda üretim yapmaya doğru gidebilirsiniz. İşte sanatçının oradaki <laughs> e, sancılarının başladığı an diyelim. Ama bu her sektörde aslında böyle. Hani sanat en bariz bizim yakaladığımız alan. Ama günün sonunda işte ben mesela eskiden reklamcıydım. Yani istek neyse ona uygun üretimde bulunuyorsunuz. Ya bu çok yaratıcı bir fikir, hadi bunu yapalım gibi bir şey olmuyor. Hani farklı farklı alanlarda hayatın her alanında bununla karşılaşıyoruz. Konu sanat olunca, duygular, o hisler, düşünceleri aktarmak gibi şeyler olunca biraz daha kritik bir hal alabiliyor.
Ya burada aslında ben şeyi düşünüyorum. <clears throat> Hani bağımsız kalma durumu parasal anlamda, yani ticari anlamda aslında hiçbir şey <laughs> kazandırmadığı için e, bağımsız müzisyenlerin, yani benim durumumda olan kişilerin e, daha özgür davranabildiğini düşünüyorum. Ben de aslında hani sektör içerisinde böyle bir kanal olduğunu, böyle bir alan olduğunu e, ben de işte ilk kez single çıkardığım zaman öğrendim. Ya veya işte e, çıkarmaya karar verdiğim zaman araştırırken öğrendim. Aslında bilmediğimiz, duymadığımız çok özgür, çok başarılı müzisyenlerin olduğunu e, arka planda. E, ama işte bir de ana akım tarafı var. E, aslında çoğunlukla benzer şeylerin yapıldığı ve hepsinin de bir şekilde tuttuğu e, bir kanal daha var orada. O yüzden yani bence e, biraz daha ne bileyim dinle, dinleyici tarafı için söylüyorum. E, ben şey falan yapmaya başladım işte tamamen e, örnek vermek için söylüyorum. İşte Ahmet yazıp e, çıkan sanatçıların işte şarkılarını falan dinleyip keşfetmeye falan çalışıyorum. Ee, belki bir gün birileri de Efe yazar. Denk geliriz.
<laughs> Anladım ama yo aslında bu da sorduğum sorulardan biri. Hani müzikle ilgilenenlere ya da müzik dinleyicilerine önerileriniz var mı diye. Çünkü bilinçli müzik dinlemek diye bir şey olduğuna ben inanıyorum kişisel olarak. Yani evet, ana akım var. Ya sonuçta her müziğin bir de bir işlevi de var. Yani hani nasıl diyeyim, bu benim bu arada tez konumdu bir zamanlar yüksek <laughs> lisansta. Hani fon müziği dediğimiz bir müzik var. Ne bileyim asansör müziği var. Hani restoranda, kafede çalan müzik var. Alışveriş merkezinde pazarlama stratejisi olarak çalan müzik var. İşte arkadaş ortamında arkada bir ses olsun diye çalan müzik var. E ama günün sonunda ya biz o müziği dinliyor muyuz gerçekten gibi bir soru doğuyor. <laughs>
Yani orada aslında şöyle bir şey de giriyor. Hani verdiğiniz örnekten yola çıkacağım. Ee, Listeler sanki biraz şuna dönmüş gibi. Bir A V M'ye gidiyorsunuz, çalan bir müzik var ve aslında telif haklarından dolayı sözsüz müzikler çalınıyor ve sadece çalıyor. Yani e, eskiden pazarlamada şöyle bir şey vardı. Ben işletme mezunuyum. Bize pazarlama derslerinde anlatırlardı. İşte müşterilerin daha yoğun olduğu zamanlarda daha hareketli müzikler çalınır vesaire.
Tabii.
Böyle bir şeye uyulmuyor bile. Mağaza radyoları var. Uzun yıllar aile işinden ötürü mağazacılık yaptığım için söylüyorum bunu da. Hani bilgim olduğu için bu konudan girdim zaten. Şöyle, e, işte mağazaların yoğun olduğu zamanlarda e, daha hareketli şarkıların çalınmasıyla ilgili bir durum var idi. Yani bize öğretilen buydu ama mağaza radyoları firmaları var ve size bir şey belirliyorlar. İçinde reklamlar olan. Ne reklamlar dinleniyor müşteri tarafından, <laughs> zaten duyulmuyor. Ne de o müzikler dinleniyor. Ee, sanki bu dijital platformların işte e, editör listeleri de veya bazı işte büyük listeler falan da bana böyle geliyor. E, çünkü benim aldığım veriler şöyle. İşte birkaç tane büyük listeye girdik vesaire falan. Orada takipçi sayınıza yansımıyor. Listeden çıktığınızda dinleme sayınıza yansımıyor. Hani sadece o mağazada geziyor gibi dinleyiciler bir şey duyuyorlar ve sonra anında unutuyorlar gibi. Ee, ya da öylesine çalıyor gibi. Ben birazcık hani bu listelerle ilgili böyle hissediyorum. O yüzden açıkçası reklam kanalları konusunda ne yapmam gerektiğiyle ilgili henüz bir fikre sahip değilim. Her geçen gün bir şeyler öğreniyorum çünkü. Ee, daha fazla insana sesimi duyurmak adına. Ee, ama kendim bir dinleyici olarak şöyle davranıyorum. Bağımsız olsun ya da ana akımdan, yani hani daha tanınmış isimlerden olsun. Ee, bir şarkıyı beğendiysem evet onu uzun süre dinliyorum. Uzun süre yani dinlemeye çalışmak değil, gerçekten sevdiğim için onu dinliyorum. Yani dinleyicilere <laughs> başka bir tavsiyem yok. Eğer seviyorlarsa dinlesinler bizi.
Evet, benim gözlemlerime göre daha çok diyelim işte sizin single'ınız çıktı ve beğenildi ve dinleniyor ama hemen hani daha belki de iki hafta geçmiş yenisi bekleniyor. Yani çünkü hızlı tüketimle de tabii alakalı çok bu ama hani insanın artık bakış açısı, işte davranışlarının, beklentilerinin de biraz değişmesini çok net gördüğümüz bir alan bence bu da. Yani anında yenisi gelsin gibi. Tabii ki gelsin yeni projeler, daha çok dinleyelim ama motivasyon farklı demek istediğim o.
Evet ama algoritmalar da sanki böyle çalışıyor. Yani hem sosyal medya tarafında hem işte dijital platformlar tarafında bir şeyler üretmediğiniz zaman artık kaybolmaya başlıyorsunuz. Ee, sürekli üretmeniz gerekiyor ki bir yerlere çıkabilirsiniz gibi bir <clears throat> durum var sanki ortada. Ee, bu tabii şey tamamen benim tespitim. Böyle midir bilmiyorum. Ben sadece böyle olduğunu düşünüyorum. Ee, gerçekten de bir şeyler yayınladıkça ya da yapmaya çalıştıkça e, biraz daha şey artıyor. Yani işte dinleyici sayısı artıyor, insanların tepkileri veya işte onlar değişiyor. Şu an yayınlanmış üç tane single'ım var. Ee, bir tanesi Git'in akustik versiyonu. O bağımsız olarak yayınlandı.
Hı hı.
Yani her single'da, <clears throat> her yayınlanmış projede e, biraz daha işte insanların ilgi duymaya başladığını fark ediyorum gerçekten. Yani sistemle galiba buna doğru gidiyor. Evet, yani bu da aslında hani bizler gibi bağımsız müzisyenlerde şöyle bir stres yaratıyor sanki. Hani sürekli bir şeyler üretmeliyim falan diye ama ben hani sanatın ya da bu tip işlerin e, biraz daha böyle e, duygu yoğunluklu olması taraftarıyım. Yani bir şey içinizden gelmiyorsa yapamazsınız. E, ya da bir şeye vaktiniz yoksa yapamazsınız. Aceleye gelmemeli yani. E, bir hep proje diye adlandırıyoruz bir şeyleri ama hani bu iş bizim için proje olmamalı şeklinde düşünüyorum hep. Ee, buna da uygun davranmaya çalışıyorum. Sadece bu sene işte bu kadar e, hızlı gitmemizin sebebi gerçekten bir, bazı birikimlerin olması ve bunları artık paylaşmak istemekle alakalı bir şey.
Yo, anlıyorum. Hani seri üretim ve fabrikasyon olmamasından bahsediyoruz şu an aslında.
Yoksa işimizi aceleye getirmiyoruz. Çok mu karamsar konuştum ya?
<laughs> Yo, gerçekleri konuşuyoruz bir yandan da. Problem yok diye düşünüyorum. Hatta daha iyi işte konuşulsun, duyulsun. <laughs> Ortak görüşlerde buluşalım. <laughs> Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Teşekkür olabilir sadece. OnAir ailesine ve özellikle Beyza Hanım'a sonsuz teşekkür. Çünkü e, biz aslında tesadüfen tanıştık ve ilk aşamadan bu yana ben hiçbir şey bilmezken e, şu ana kadar hep destekleri yanında oldu. Hatta bağımsız yayınımda dahi e, sonsuz destek verdiler. Bu açıdan özellikle onlara ve Beyza Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Harici olarak da e, aynı duyguları paylaştığımız, işte dijital e, platformların verilerinde artı bir yazan ve beni mutlu eden herkese teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Ee, memnun olduk sizinle tanıştığımıza ve bu güzel sohbet için de çok teşekkür ediyorum. Ve projelerinizi bekliyoruz.
Ben de aynı şekilde çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.